Kartopu. Soğuk bir kış günüydü. Sokaklar karlarla örtülmüş, evlerin çatıları bembeyaz olmuştu. Saçaklardan sarkan ince buz salkımları evleri süslüyordu. Sabah yatağından kalkan Murat, pencereden dışarı bakınca gözlerine inanamadı. Her taraf bembeyazdı. Çok sevindi. Tam kartopu oynanacak gün dedi. Annesinin çok sıkı giydirdiği Murat, öğleye kadar karların içinde yuvarlandı. Yünden örülmüş kazağı, eldiveni, su geçirmeyen çizmesi sayesinde soğuk havayı hiç hissetmiyordu. Yaptığı küçük kar toplarını sağa sola atıyordu. Küçük küçük kar toplarını yün eldivenleriyle bir araya topluyordu. Kocaman bir kar topu yapmıştı.
Çok çalışan Murat'ın kim olduğunu merak eden serçeler, "Cik cik cik bu da kim?" diye birbirlerine soruyorlardı. Annesi Murat'ı çok sıkı giydirmişti. Burnundan başka bir yeri görünmeyen Murat'ı tanıyamamışlardı. Sonunda yaşlı bir serçe tanıdı.
Bu her gün bize ekmek kırıntıları, yemek artıkları atan çocuk. Mahallemizin en yardımsever çocuğu.
Dedi. Yaşlı serçenin yanındaki küçük serçeler yine de inanamamıştı. Murat'ı annesi ne kadar sıkı giydirmiş, ne güzel. Biz yaz kış aynı giysiyle dolaşıyoruz ama hiç üşümüyoruz diyerek yem aramak için uçuştular.
Murat kocaman topu tamamladı. Şimdi bu topu eve götürüp anneme göstereceğim, diyordu. Büyük kar topunu yuvarlaya yuvarlaya eve getirdi. Annesi sobayı yakmıştı. Odanın içerisi sımsıcaktı. Murat kar topunu getirip sobanın karşısına koydu. Kızıl alevlerin rengi kar topuna vurmuş, kar topu da kızıllaşmıştı.
Murat yumuşacık koltukta dinleniyordu. Çok yorulmuştu. Gözleri yorgunluktan kapanıyordu. Oturduğu yerde uyuyuvermişti. Rüyasında çok büyük bir kar topu yapmıştı. Mahallenin bütün çocukları onun kar topuna bakıyordu. Komşu mahallenin çocukları da gelmişti. Onlar çok kıskanmıştı. Bu kadar büyük kar topunu nasıl yaptı diye kendi aralarında konuşuyorlardı. Uyandığında ilk olarak kar topuna baktı. Fakat kar topu yoktu. Yalnızca sobanın karşısında küçük bir su birikintisi vardı. Nereye gitmişti kar topu?
Murat, ben şimdi getirdim buraya koydum diye söylenip duruyordu. Kanepe ve koltukların altına baktı, halının bile altına bakmıştı. Odanın her tarafını araştırdı. Bütün evi kontrol etti. Ne kadar uğraşmıştı o kar topunu yapabilmek için.
Ümidini iyice kesmişti. O kocaman kartopu yoktu işte. Yoksa evlerine hırsız mı girmişti? Tam ağlamak üzereyken annesi gelmiş, Murat'ın derdine çare olmuştu. Sobanın yanındaki su birikintisini göstererek
Bak Murat, kartopun orada. Sen uyurken odunlar çıtır çıtır gülerek kartopunu eritip bu duruma getirdiler. Biraz sonra o su birikintisi de kalmayacak.
dedi. Kartopunun eriyeceği Murat'ın aklına hiç gelmemişti.